Merhabalar. Arkadaşlar, yayındaki paylaşımlarımın hiçbirisi e, yatırım tavsiyesi e, değildir. Lütfen kendi kararınızı kendiniz veriniz. Ben teknik analiz çalışmalarımı ve on-chain e, analizleri sizlerle örnek olması açısından sadece paylaşıyorum. E, yatırım tavsiyesi vermeye yetkim yok. E, ortalama maliyetler belirtilen zaman dilimindeki, yani şu an bir yıllığa bakıyoruz. Bir yıllık içerisindeki akümülasyon seviyeleri arkadaşlar. Buradaki e, değerler de bu ısı haritasında görmüş olduğunuz gibi buradaki mesela şu koyu renkler var ya, mesela burası yüz on bir bin dokuz yüz yedi, bakın şuradaki koyu renk. Yani burası direnç olarak çalışabilir arkadaşlar. Tamam. Üstte. Üstte yüz on bir bin dokuz yüz yedi. Aşağıda da yüz sekiz bin sekiz yüz yetmiş sekiz sevgili arkadaşlar destek olarak takip edilebilir bir yıllıkta. Hemen altı aylığa geçelim. Tekrar bakın şöyle yakınlaşıyorum. Bakın burada üstte, üst tarafta diyor ki yüz on bir bin üç yüz elli birde çok fazla akümülasyon var diyor. O da neresi arkadaşlar? Bakın şuradaki koyu renk var ya, buradaki koyu renk buraya denk geliyor. yüz on bir bin üç yüz elli bir direnç olarak karşımıza çıkabilir. Aşağıda da yüz sekiz bin sekiz yüz sekiz. Hemen devam edelim. üç aylık. Burada yüz on iki bin dokuz yüz yetmiş altı çıktı mesela. üç aylıktaki akümülasyon yoğunluğu. yüz on iki bin dokuz yüz yetmiş altı burası. Şuradaki koyu renk. Burası da yüz on bir bin iki yüz elli iki. Bakın burada da bir koyu renk var. Bunlar arkadaşlar yoğunlukla böyle akümülasyon şeyin, e, maliyetli, maliyetlenme yapılan seviyeler. Isı haritasının rakamsal karşılığını görüyoruz şu an. yüz on iki bin dokuz yüz yetmiş altı bir aylıkta yine. yüz on bir, yüz on ikide bir farkındaysanız bir yoğunluk var. Hemen haftalığa geçelim. Haftalıkta bakalım neresi çıkacak karşımıza. yüz on bir bin dört yüz altmış altı. Bakın yine yüz on bir yüz on iki aralığı arkadaşlar. Şuradaki yüz on bir. Bakın şuradaki koyu renk var ya, yüz on bir dört yüz altmış altı. Önemli seviyeler. Teşekkürler Zeynep Hanım, sağ olun. Beğenmenize sevindim. Ben de faydalanıyorum gerçekten. Sizlerle paylaşıyorum. Benim de hoşuma gidiyor on-chain analiz. Evet, şimdi arkadaşlar Spot E T F net akışına bakıyoruz. Spot E T F net akış Bitcoin'e bakıyoruz şu an arkadaşlar. Aslında Ekim ayına güzel başlamıştık ama sonrasında yani ayın on üçünden sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz iş günü ekside kapattık. E T F'lerde çıkış var ve bu en son ayın yirmi birini gösteriyor bize. Tamam mı? Ayın yirmi birini gösteriyor. yirmi iki, yirmi üç verisi daha gelmemiş. Ama burada üç, altı, dokuz gün, dokuz gündür çıkış oluyor. dokuz iş günü çıkış oluyor. Umarım geri kalan kısmı güzel kapatırız. Çünkü E T F'ler bizim için önemli. Bakın buradaki siyah çizgi de Bitcoin grafiği. Bakın yeşildeyken, yani artıda kapattığımızda Bitcoin fiyatında yükseliş görüyoruz. Ama Bitcoin fiyatı ile birlikte, e, çıkış olduğu zaman arkadaşlar E T F'lerde Bitcoin fiyatının da bunu takip ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bir geri çekilme görüyoruz. Burada E T F'ler azalıyor ve fiyat da geri çekiliyor. Dolayısıyla E T F'ler bizim için önemli. Fiyatı destekliyor arkadaşlar. Peki Ethereum'da ne durumda E T F'ler? Ona bakalım. Bakın bu da yine şuradan itibaren şöyle alıyorum. Ekim ayını içeriyor bu şu gördüğünüz tablo arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı gün bir. Burada altı günlük bir kayıp vardı. Tek gün ayrıştı. Bitcoin'e, Bitcoin'den pozitif ayrıştı.
Artıda kapattı ama sonra bir beş gün daha burada bir kayıp var ama bu, bakın burada yine bir pozitif ayrışma var. Yani ayın yirmi ikisinde mesela pozitif kapatmış. Bitcoin'de yirmi ikisinin verisi yoktu. Ethereum'da yirmi ikisinin verisi var. Bitcoin'de umarım artta kapatmıştır yirmi ikisini. Ama görmüş olduğunuz gibi bakın arkadaşlar, Ekim ayının ilk başları güzel geçti ama sonralarında bir böyle bir çıkış görüyoruz. Yani bu umarım e, ay sonuna kadar, e, ayın yani o, e, Ekim ayının sonuna kadar e, pozitifte kapatırız ve Kasım ayı iyi geçer artık. Çünkü bizim için arkadaşlar özellikle Ethereum açısından da bizim altcoin'leri etkileyen bir şey. Yani Ethereum ne kadar iyi olursa bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Bitcoin Stablecoin Supply Ratio diye bir indikatör bakıyoruz şu an. Hemen bununla ilgili de size bir bilgi vereyim sevgili arkadaşlar. Burada eğer ki indikatör yani sarı çizgi düşükse sevgili arkadaşlar, stabil coin arzı güçlü demek oluyor. Tamam mı? Eğer düşükse sarı çizgi, bir de Bolling, Bollinger bantlarını kullanıyorlar bakın. Ee, burada şu e, Bollinger bantlarını da görüyorsunuz. Onun arasında gidiyor geliyor. Ee, arkadaşlar e, burada eğer ki sarı çizgi düşükse, e, yani indikatör düşükse arkadaşlar, stabil coin arzı güçlü, Bitcoin açısından da yükseliş potansiyeli var diyebiliyoruz. Ama e, burada yüksekse, tamam mı? Yüksekse e, buradaki gösterge tepelere geldiyse, yani şu mesela, artık tehlike çanları çalıyor demektir. Bitcoin'de bir düzeltmeye girebiliriz. Yani düzeltme görebiliriz demektir arkadaşlar. Stabil coin arzı zayıf demektir burada eğer yüksekse. Yani düşükse stabil coin arzı güçlü, piyasaya para girişi e, olacak diye yorumluyoruz bunu. Şu anda da düşük bakın görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada da düşük şu an. Zaten ne, ne zaman bu e, bantın aşağısına gelse buradan yükseliş geliyor. Bakın bu yükselişle birlikte Bitcoin de artıyor. Yani burada bir e, hem bantta bir daralma var arkadaşlar. Yani bir yükselişin yakın olduğunu düşünüyorum artık. Bu da mesela bunu destekliyor. Yeni adres momentumuna bakıyoruz şu an arkadaşlar. Burada da e, bir hareketli ortalama var. E, burada bir hareketli ortalama var bakın sevgili arkadaşlar. Bu hareketli ortalamanın üzerine attığı zaman kırmızı çizgi otuz, otuz günlük S M A, kırmızı çizgi otuz günlük S M A, e, mavi çizgide üç yüz altmış beş günlük bir yıllık S M A arkadaşlar. İkisi hareketli ortalama otuz ve üç yüz altmış. Kırmızı olan otuz, tamam mı? Eğer kırmızı olan maviyi yukarı kestiği zaman arkadaşlar, o zaman yeni adres sayılarında bir hareketlenme görüyoruz, tamam mı? Yeni adres sayıları çoğalıyor demektir. O zaman da bakın arkadaşlar ne oluyor? Bakın şuradaki mesela görüyor musunuz Bitcoin'deki yükselişi nasıl destekliyor yeni adres sayıları?
Bakın yeni adres sayıları artarken Bitcoin de yükseliyor. Yeni adres sayıları artarken bakın burada Bitcoin de yükseliyor. Dolayısıyla arkadaşlar hani diyoruz ya biz hep biz bizeyiz diye. E gerçekten de öyle, biz bizeyiz yani. Biz böyle bir biz kalmışız yani piyasada, <laughs> tamam mı? Bir de E T F'ler var. Şimdi e, burada arkadaşlar bizim istediğimiz, arzu ettiğimiz bu yeni adres sayısı momentumunun kırmızı çizginin maviyi yukarı kesmesi ve yeni katılımcıların artık katılması gelmesi gerekiyor. Yani biz onları bekliyoruz şu an. Biz artık ev sahibi olduk yani. Evet, e, var, beklentim var. Dormancy Flow'a bakalım hızlıca e, arkadaşlar. Uyuyan Bitcoin'ler uyumaya devam ediyor. Devam etsinler. Burada bir milyon çizgisi var. Yeşil çizgi. Arkadaşlar daha oraya kadar bizim yolumuz var. Tamam, oraya kadar yolumuz var. Uyuyan Bitcoin'ler oraya kadar bir uyanırsa, yani uyansın. Bu uyanışta ne oluyor arkadaşlar? Satış baskısı değil mi? Eski Bitcoin'lerin hareket ettirilmeyen cüzdanların, cüzdanlar içerisindeki Bitcoin'lerin hareket etmesi demek arkadaşlar satış baskısı demektir. Satış amaçlı hareket eder. Çoğunlukla. Genellikle. Dolayısıyla burada da bir milyon çizgisi var ortada. Bu da bizim bir üstü işte tehlike çanları çalıyor demektir. Üstünde temkinli olmamız gerekiyor. Artık burada kar e, alınması gerektiğini söylüyor bu indikatör bir milyon çizgisinin üstünde. Altında da e, daha uyuyan Bitcoin'lerin uyduğunu, çoğunlukla uyduğunu söylüyor. Evet, e, burada arkadaşlar gerçekleşmemiş kar zarara bakıyoruz uzun vadeli yatırımcıların. Uzun vadeli yatırımcıların, yani yüz elli beş gün ve üzeri Bitcoin tutan cüzdanların karlılık durumuna bakıyor arkadaşlar bu indikatör. E, Long Term Holder Nupple. E, burada mavi bölge gelirse korkmamız gerekiyor. Mavi bölge aşırılık evresi arkadaşlar. Yani burada artık o uzun vadecilerin e, elindeki Bitcoin'lerin köpürmeye başladığını, artık böyle e, karlılığın, karlılığın çok arttığını söylüyor bize bu indikatör. O mavi bölgeye girerse. Ama şu anda e, sadece hani Kasım Aralık ayında, geçen Kasım Aralık ayında biraz böyle bir girdi çıktı. Ama daha oraya tam olarak böyle bir yerleşmedi. Önceki döngülerde görmüş olduğunuz gibi burada bakın mavilere girdikten sonra orada böyle bir takılıyor, kalıcılık sağlıyor. Ondan sonra tepe yapıyor ve düşüyor arkadaşlar. Sezon bitiyor. Sezon bitiyor yani. O yüzden daha yolumuz var. Bitcoin açısından daha yolumuz var arkadaşlar. M V R ve Z, Z score arkadaşlar piyasa değeri ortalama maliyetlerin e, çok üzerine çıktıysa eğer, piyasa köpürdüyse Bitcoin açısından Köpür, köpürdüyse bu pembe bölgeye giriyor. Tamam mı? Bakın pembe bölge Bitcoin'in piyasa değerinin ortalama maliyetlerden çok yükseldiğini söylüyor. Köpürdüğünü söylüyor. Dip de burası arkadaşlar. Yeşil bölge, bakın yeşil kutu. Çok nizami çalışmış dip. Her döngüde nizami çalışıyor. Ama e, momentum biraz böyle gitgide düşüyor bakın. Y- yıllar geçtikçe. Bu köpürme sanki böyle biraz daha düşüyor. Kurumsallar devreye girdikçe bu böyle olmuş arkadaşlar. Bakın. Evet, bu da e, short term holder nupple tehlikede, yani kırmızı bölgede, kapitülasyonda. Kısa, kısa vadeciler terste görünüyor şu an yani. Bayağı onlar için, onlar da bizim gibi. Altcoin sahipleri gibi. Ama Bitcoin tabii ki e, tekrardan kafayı kaldırıp yükselişe devam edecek bence. Bitcoin grafiğine geçtiğimizde de konuşacağız zaten. Bu da arkadaşlar az önce baktığımız M V R ve Z-score vardı ya, hani e, piyasa değeri ortalama maliyetlerin çok üzerine çıktıysa, köpürdüyse, hani o pembe kutuya geliyordu ya, burada da o pembe kutuyu kırmızı çizgi olarak, hareketli ortalamalarda kırmızı çizgi olarak almışlar, tamam mı? Kırmızı çizgi arkadaşlar burada malın, Bitcoin'in köpürdüğü yer. Hep onun üstüne çıkıyor bakın, sonra düşüyor. Onun üstüne çıkıyor, sezon bitiyor. Bakın onun üstüne çıkıyor, sezon bitiyor arkadaşlar. Yani şu, hatta bakın şöyle yakınlaştırarak göstereyim bakın. Şurası yirmi bir. Bu yirmi birin ikinci tepesinde çıkmış mesela buraya. Tekrar buraya çıkmış kırmızının üstüne. Bakın burada iki bin on yedide yine çıkmış. iki bin on yedi çok coşkuluymuş zaten, bakar mısınız? Ne kadar üstünde kalmış. Hatta geçtikten sonra destek olarak çalışmış burası. Şimdi peki ne durumdayız? Şimdiye bakalım. Şimdi arkadaşlar kırmızı bant yüz kırk iki bin yedi yüz yedi. yüz kırk iki bin yedi yüz yedinin üzerine çıktığı zaman Bitcoin burada aşırılık evresine çıkmış oluyor. Yani Bitcoin yüz kırk iki bin yedi yüz yedinin üzerine çıktığında arkadaşlar üstü artık aşırılık evresi, köpürdüğü yer oluyor. Peki bir de bakın burada turuncu alan var, bir de turuncu bant var. O da arkadaşlar yüz yirmi bin otuz sekiz dolar. yüz yirmi bin otuz sekiz. Burası da direnç olarak karşımıza çıkabilir, tamam mı? Çünkü buradaki bantlar destek ve direnç olarak güzel çalışıyor. Şöyle yakınlaşırsam bakın geçtikten sonra nasıl destek olarak çalışmış burada. Kırılım retest yapmış. Direnç olarak çalışmış. Bakın turuncu bölge ne kadar güzel çalışmış. yüz yirmi bin dolar. Tamam mı? Bu da ilk etapta direnç ama asıl önemli olan arkadaşlar, bizim için önemli olan ne? Ma-, malın köpürdüğü yer. Tamam mı? Köpürdüğü yerin üzerine çıktığında yüz kırk iki bin yedi yüz yedi doların üzerine çıktığı zaman o zaman diyeceğiz ki gaza gelme sakın, tamam mı? Sakın gaza gelme diyeceğiz kendimize. Yani kar almayı unutma diyeceğiz yani, tamam mı kendimize?